sekizinci sınıf İnkılap Tarihi otuzuncu dersimiz Atatürk'ün dış politika anlayışı, yabancı okullar, Musul sorunu, Yunanistan ile nüfus mübadelesi. Beraber girişimizi yapalım arkadaşlar. İnkılap sayfamıza gidelim. Atatürk'ün dış politika anlayışı yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde imzalanan Lozan Barış Antlaşması ile Türkiye siyasi bir zafer kazanarak tam bağımsızlığına kavuşmuştur. Bu anlaşma İtilaf Devletleri ile Türkiye arasında eşit şartlara göre yapılmıştır. Bu başarı Türkiye'nin uluslararası alanda eşit haklara sahip, tam ve bağımsız bir devlet olarak tanınmasına ortam hazırlamıştır. Lozan Barış Antlaşması'ndan sonra stratejik önemi artan Türkiye, sağlam temellere dayalı bir dış politika anlayışı oluşturmaya çalışmıştır. Bu anlayışta Atatürk'ün söz ve düşünceleri Türk dış politikasını yönlendirmiştir. Atatürk'ün dış politika anlayışında her şeyden önce ülke sınırlarını korumak, yeni toprak kazanma düşüncesinde olmamak, komşularımızla olan barışı korumaya çalışmak, uluslar arasında yapılan toplantı ve ziyaretler ile dünya devletleri ile iyi ilişkiler kurmak gibi düşünceleri etkili olmuştur. Atatürk döneminde izlenen Türk dış politikası şu ilkelerden oluşmuştur. Bağımsızdır. Ülkemizin bağımsızlığını her şeyin üstünde tutarken diğer devletlerin dış politika anlayışlarından ve yönetim sistemlerinden etkilenmez. Barışçıdır. Bu dönem dış politikasının bir başka özelliği de barışı esas almasıdır. Türkiye, Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh anlayışı çerçevesinde devletler arası sorunların çözümünde eşitliğe dayanan dostluklar ve ittifaklar kurmaya amaçlamıştır. Gerçekçidir. Atatürk'ün dış politikası gerçekçidir. Dış siyasette Türkiye, dünyadaki siyasi ve ekonomik gelişmeleri göz önünde bulundurarak gerçekleştirmeye amaçladığı hedeflere yönelir. Milli güce dayalıdır. Türkiye ülke menfaatlerini ve kendi halkını dikkate alan, bilim ve teknolojiyi rehber edinen milli bir dış politika takip eder. Hukuka bağlıdır. Devletler arasındaki her türlü mesele ve problemlerin hukuki yollardan diplomasi yoluyla ve eşitlik ilkesiyle çözümlenmesi Türkiye'nin hukuka bağlı bir dış politika benimsediğinin göstergesidir. Yabancı okullar. Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyıldan itibaren azınlıklara ve yabancılara okul açma hakkı tanınmıştır. Bu okullar bağımsız olarak hareket etmekteydi ve kendi eğitim müfredatlarını uygulamaktaydılar. Lozan Barış Antlaşması'nda yabancı okulların Türk hukuk kurallarına uymaları şartıyla çalışabilecekleri kararı alınmıştır. Birinci Dünya Savaşı yıllarında ve Kurtuluş Savaşı yıllarında yabancı okulların zararlı faaliyetleri açıkça görülmüştü. bin dokuz yüz yirmi dört yılında çıkarılan Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile yabancı okullar tüm öğretim kurumları ile birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. yirmi beş yirmi altı eğitim öğretim yılında Türk hükümeti bu okullarda milli menfaatlere uygun olarak Türkçe tarih ve coğrafya derslerinin Türk öğretmenler tarafından Türkçe olarak okutulması kararını almıştır. Ayrıca bu okullar Türk müfettişler tarafından denetlenecek ve okuttukları ders kitaplarında Türkiye aleyhine yazılar bulunmayacaktı. Musul sorunu sanayi inkılabının da etkisiyle on dokuzuncu yüzyıl sonlarından itibaren stratejik bir enerji kaynağı olan petrolün önemi artmaya başlamıştı. Dünyanın en önemli petrol rezervlerinden birisi de Osmanlı Devleti'nin bir eyaleti olan Musul topraklarında bulunuyordu. Avrupalı devletlerin bu enerji kaynağına olan ihtiyaçları Osmanlı topraklarına olan ilgiyi arttırmıştı. Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan hemen sonra Musul üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz tarihinde devletler arası hukuk kurallarına aykırı olarak İngiltere tarafından işgal edilmiştir. Türk Kurtuluş Savaşı'nın başarıyla sonuçlanmasından sonra toplanan Lozan Konferansı'nda Türk heyeti Musul'da yaşayan nüfusun çoğunluğunu Türklerin oluşturduğunu, ayrıca siyasi ve tarihi açıdan da bölgenin Türkiye'ye bırakılmasını istemiştir. İngiltere ise Musul'u Türkiye'ye bırakmamak konusunda da ısrarını sonuna kadar sürdürmüştür.
Türkiye ile İngiltere Musul konusunda Lozan Konferansı'nda anlaşamayınca bu sorunun konferanstan sonra dokuz aylık bir sürede yapılacak ikili görüşmelerle çözümlenmesi kararı alınmıştır. Eğer bu ikili görüşmelerden de sonuç çıkmazsa mesele Milletler Cemiyeti'nin vereceği karara göre çözümlenecektir. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Musul meselesi İngiltere'nin kurucu üyesi olduğu Milletler Cemiyeti'ne götürülmüştür. Türkiye ise üyesi olmadığı bu cemiyetten kendi lehine bir karar çıkmayacağını düşünüyordu. Ancak buna rağmen Türkiye sorunun Milletler Cemiyeti'nde görüşülmesini kabul etmiştir. Milletler Cemiyeti tarafından oluşturulan bir komisyon meseleyi incelemeye başlamış ve ardından İngiltere'nin de etkisiyle bölgenin Irak'a bağlanması kararı alınmıştır. Bu kararı kabul etmek istemeyen Türkiye askeri bir harekata girişmeye karar vermiş. Ancak içeride yaşanan Şeyh Said isyanı ve dışarıda meydana gelen olaylar Türkiye'yi zor durumda bırakmıştır. Sonuçta Türkiye, İngiltere ve Irak hükümetleri arasında beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde Ankara Antlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşmaya göre Musul İngiltere'nin mandası altındaki Irak'a bırakılacaktı. Musul petrollerinden Irak'ın payına düşen kısmının gelirinin yüzde onu yirmi beş yıl süreyle Türkiye'ye verilecekti. on Haziran bin dokuz yüz otuz Yunanistan ile nüfus mübadelesi. Lozan Barış Antlaşması'na göre İstanbul'daki Rumlar ile Batı Trakya'daki Türkler hariç diğer yerlerde yaşayan Rumlar ve Türkler karşılıklı olarak yer değiştireceklerdi. Bu nüfus mübadelesi için Türk ve Yunan temsilcilerinden oluşan bir komisyon bin dokuz yüz yirmi üç yılında çalışmalarına başladı. Ancak Yunanistan İstanbul'a ne zaman yerleştiğine bakılmaksızın bütün Rumların mübadele dışında kalmasını talep etmekteydi. Türk hükümeti ise otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihine kadar İstanbul'a sürekli olarak yerleşenlerin etaplı kabul edileceğini belirtiyordu. Yunanistan otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinden sonra geçici de olsa İstanbul'a gelip burada kalanları da mübadeleden ayrı tutmayı hedefliyordu. Böylece İstanbul'da önemli bir Rum nüfusun kalmasını sağlamış olacaktı.
İki devlet arasında yaşanan bu anlaşmazlık Uluslararası Adalet Divanı'na götürüldüyse de buradan da herhangi bir sonuç çıkmamıştır. Bunun üzerine Türk-Yunan ilişkileri gerginleşmiş, Yunanistan Batı Trakya'daki Türklerin mallarına el koyunca Türkiye'de İstanbul'daki Rumların mallarına el koymuştur. İlişkiler zaman zaman sertleşmesine rağmen Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal'in dostluk girişimleri ve İtalya'nın Akdeniz'deki yayılmacı politikaları Türk-Yunan ilişkilerini düzeltmiştir. on Haziran bin dokuz yüz otuz tarihinde Yunanistan ile yapılan anlaşmayla sorun çözüme kavuşturulmuştur. Bu anlaşma ile doğum yerleri ve tarihleri ne olursa olsun İstanbul Rumları ve Batı Trakya Türkleri etaplı yani yerleşik kabul edilmişlerdir. Nüfus mübadelesi ile iki ülkenin İstanbul ve Batı Trakya hariç diğer topraklarında yaşayan Rum ve Türk nüfusu yer değiştirmiştir. Yunanistan'dan yaklaşık bir milyon Türk Türkiye'ye, Türkiye'den de yaklaşık bir buçuk milyon Rum da Yunanistan'a göç etmiştir. Evet arkadaşlar, dersimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.